Bir salsanıza şuradan burayı. Hadi salıverin.
Baba geleyim mi?
Efendim?
Bekle diyorum. Hayır diyor. Biraz ortaya gel.
Tamam.
Ben onun teknesini çekeyim.
Aynen. Çocukluğumuz geçti buralarda. Nereden geçti? Baksana ne güzel mağara. Bazen çocukluğumuz mağara böyle.
Orada güvercin mi olur?
Hı?
Güvercin. Kumru değil.
Güvercin olur.
O zaman uçan güvercinler de.
Kalabalıksa güvercindir.
Yok, iki tane falandır.
Ya öyle olur yani. Hani birden fazla.
Hmm.
Şöyle.
Yabani gibi. Oradan daldı. Muhtemelen şuradaydı.
Balıkçıl, öyle mi?
Evet.
Niye balıkçılığına bak?
Ya kayanın üstündeydi Derin, çok güzeldi.
Şuradaydı.
Olur mu?
Evet.
Bak şimdi ta ileriden bir yerden çıkar o.
Burada yok.
Kolyelerine bakıyorum.
Hı. Mürekkep mantarı kolyesi. Zeytin herhalde bu ağaç. Hatırlayamadım. Bu da tarçın.
Evet. Çok iyi daldı ama.
Evet ya, şöyle daldı. Ördek bant falan hep diye böyle ne olur diye.
Evet.
Böyle dalıyor.
Yok ya, o saz parçası. Sazlıktan parçalı.
Ya çok tatlılar.
Oo baba.
Oo.
Sakin ol.
Baba burası şey yani hani buradan şöyle gelince akıntı seni böyle çekiyor buraya. Orası mı?
Hı hı. Akıntı var şu anda.
Oo, en sevdiğim yer. En sevdiğim yer. Denize girelim burada böyle akıntı getirecek seni.
Ya ortaya bir tane adacık yapmış. Allah'ım şuna bak.
<laughs> Derin, ne yapıyorsun?
Adacık mı? Ha evet. Baba burada mı deniz?
Durmuş mangal falan yap.
Efendim?
Ben kalkarım.
Farkındayım.
Baba gelmeden
Düşmesin denize. Oturduk.
bu morlar galiba. Ama morlar
Ben I'm down. Gözcü.
<laughs> I'm doll. Gözcü.
Oradaki gözcü. Zaten baba çok sığ. Serinin bacakları geliyor.
Yarın burada yürümek istiyor muydun? Yürüyeceğim burada.
Allah.
Hadi yürüyerek takip etmek ister misin bizi?
Evet. Olur.
Çok düşündün. <laughs>
Yapıyor.
Atla.
Atlamayacağım.
Ben o zaman şöyle bir inerim.
Böyle gidiyor.
Serin inecek. <laughs>
Aa, iniyor musun?
Ya ben şöyle.
<laughs> Aynı. Vallahi aynı ya.
O çok çok da.
Anne yanında kıyafet var mı?
Var tabii ki o.
Güzel değil.
Değil mi?
Evet.
Sen teknenin önünden böyle yüzmek istiyorsun öyle mi?
O da hiç güzel değil.
E, ama güvenli değil. Arkadan ipe tutunarak yapabilirsin ama önden hiç güvenli değil.
O zaman da ben de seninle böyle dururum.
Evet, şimdi gireceğiz denize. Oo.
Adam yakalayıp durur oğlum.
Yengeç mi?
Aha.
Nerede?
Oo bak ağ var.
Ha. Ağla mı yakalıyorlar?
Bana da kepçeyle alıverdim.
Ha.
Kepçeyle alıveriyor ya.
Sor.
Ha?
Mangal olan biri varsa diyorum pişirelim de yiyelim kalanını diyorum.
Tamam. Benimki hazır. Atayım mı?
Hı hı.
Burası daha çok gölge.
Biraz kırışık oldu karşı.
Nasıl plajı?
İyi bu arada.
Çöp bırakmışlar sanırım, onu alalım.
Bir yere bak uzaklarına.
Oradan bir çekil kafanı. Peki bir de şöyle atalım. Tamam.
Biraz gergin yapıyoruz önce.
Efendim tatlım. Geliyorum. Uzaklaşıyor herhalde.
Yaklaşıyorum.
Bağlayacak mısın? Ya onun için mi çekiyorsun?
Seni yakalamak istemiyorum. Git hadi bakalım. Bırakmıyor.
Ha.
Git. Ay, hadi bakalım.
Gitmiş şimdi baba. O kadar uzaklaşsın ki çek çek gitmedi, yengeç de gitti. Karnı doydu. Dola. Pay bırakacaksın.
Aha.
Ondan sonra arka tarafı böyle uzun yer, ön tarafı burada olacak.
Aha. Tamam.
Şimdi atacağın yeri ayarlayacaksın. Bunu böyle yapacaksın.
Tamam.
Bir, iki, senin çekip.
Hmm.
Şimdi bir de gergin yapacaksın.
Kızım ayağındaki çorapları çıkartalım mı?
Aa o sene bak Kenan'ın botu vardı, hatırlıyor musun? İşte onunla gitmiştik falan.
Ha bu arada evet, bu arkadaşımız Kenan'ın botu.
Hı.
Bizim de mutlaka ee, bir teknemiz, botumuz, bir şeyimiz oluyordu ama.
Anne dolayacağım mı?
Bizimki şu an arızalı mı teknemiz?
Yok, çekekte karada.
Çekikti mi? Yani en iyi tekne arkadaşın teknesi zaten.
Kesinlikle öyle. Ve çok kalmışlar.
Üç yengeci değil mi?
Bunlar çok çok olmuş. Bak buradan görüyorum herhalde.
Anne! Anne ne yapıyorsun?
Bak kamerayı sıkıştırmaya çalıştım.
Anne deli misin? Anne deli misin? Kamera var, dur elini de çeviriyor.
Aa, yani tabii azıcık deli olabilirim. <laughs>
Deli olmasa benimle işin oğlum ha.
Efendim?
Deli olmasa benimle işin ne diyor?
Ana bir tane daha.
Aa, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Bir tane daha. Dur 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 dur. Bırakıyor. Serum çekme, sakın bir şey yapma.
Aa, bir tane daha geldi. Bir tane daha.
Ana balıklar da geldi. Oo anne güreş mi var?
Oo, kapışıyorlar. Oo.
Anne güreş var, güreş var.
Akşam yiyeceğiz mi yengeçleri derim. Bungalovda pişirelim mi yengeçleri? Ya da sahilde mi pişirelim? Onu kendim de görüyorum.
Nerede pişirelim?
Ben böyle arka taraftan o alçak yerine doğru getiriyorum. Yandan alırsam çünkü yüksekten düşürüyoruz kepçemizi evde unuttuğumuz için. O arka motorun olduğu yerdeki alçak yere böyle getiriyorum yavaşça. Sonra inceden bir, ondan sonra böyle bir ince bir boşluk veriyorum iki eliyle iyice kavrasın diye.
İşte o zaman zaman olmaz.
Sonra böyle yemeğe fırsat veriyorum böyle bir yesin diye. Böyle iyice sarılıp yemeye başlayınca birden alıveriyor.
Şey şimdi bir yengeç iki eliyle tuttu, tamam mı? Tutunca bayağı bir sıkı tuttu. Arkasından bir yengeç geldi, o üstüne atladı. Bu da böyle tek eliyle oldu. Yakalayamadım.
Genlerimizden eskilerden gelen bir şey var.
Avlanma mı var diyorsun?
Anladın mı?
Evet. Böyle herhalde e, uzmanlaşacak değil mi?
Evet. Bak gördün mü, uzmanlaştım ya.
Oo, <laughs> ikinci uzmanlaştım. Çocuklarımız yengeç tutmayı mı öğreniyor?
Öğrenmiyor, biliyorlar zaten. Onların kromozomlarında var.
<laughs> Kromozomların.
Genlerinde mi?
Kingfisher adı öyle mi?
Yalı çapkını. Kingfisher. Evet, Sesin Hanım yengeçleri yakalıyor. İki tane. İkisini yakalarsan sana
Hmm.
öpücük diyecektim. Bence bir tanesini al, kaçırma. Allah.
Alayım mı? Öbürü gitti.
Ben niye çekmiyorum?
Ya boş ver. O biri zaten küçük.
Bence bunu alacaksın.
Küçük o.
Evet.
Küçük o.
Kaldırman lazım artık.
Öbürü mü küçük?
Evet anne bak.
Kaldırayım mı artık?
Kaldır artık.
Biraz kaldır sonra hemen çek. Biraz kaldır kaldır kaldır. Çek.
Ne yapıyorsunuz ya siz gerçekten?
Ne yapıyorsun anne? Anne ne yapıyor?
Neyse yakaladı ama.
<laughs> Oğlum
Anne bir bir.
Versen şunu alıvereyim ben.
çok üzgünüm, seni şey feda edecektim.
Dur tut bakayım. Açık.
Baba seni seni
Oğlum.
Baba. Korkuyorum. Ha oraya ittirerek.
Şuraya kadar.
Çekmeyeceklerimiz binelim gel.
<laughs>
E, çekmeden ben biniyorum.
Efendim.
Aa, ben de
<laughs>
başladı. Ben de bineceğim.
Çok tatlı.
Baba binemedim. Batıyorum. Baba yardım et.
Gel buradan merdiven bin.
Ha. Ben mi acaba?